Yaklaşık elli yıllık bir tesis olan eskiden gördüğünüz tesisin yerine modern bir tesisin açılması için Sayın Bakanıma gittiğimizde hiç tereddütsüz olur demişlerdi ve finansman olarak da destek vereceklerini söylemişlerdi. Proje aşamasında hepinizin takip ettiği gibi sit alanı olması hasebiyle Anıtlar Kurulu'ndan biraz geç bir şekilde olur alabildik. Ama ihalesini yaptıktan sonra çok kısa süre içerisinde tamamladık ve sizlerin hizmetine sunduk. Umut ediyorum ki çok kısa zaman içerisinde bu tesise benzer bir şekilde özel sektörde farklı tesisler yapacak ve sizlerin hizmetine sunacaktır.
Sizlerin desteğiyle inşallah akamete uğratılacaktır. on bir yılda Türkiye'nin hem demokratik alanda, hem özgürlükler alanda, hem ekonomi alanda nereden nereye geldiğini hep beraber görüyoruz. Tabii ki Türkiye'nin bu gelişimini kaldıramayanlar, iç güçler ve dış güçler bir araya gelerek Türkiye'nin bu bölgede bir dünya lideri olmasını istemeyen güçler harekete geçmişler. Bir iki yıldır gizli gizli bazı gezi olayları olsun, Oslo süreci olsun, başka süreçlerde gizli oynayanlar ne yazık ki şu anda diğer güçlerle beraber olup açıkta Türkiye Cumhuriyeti'nin bu kalkışını, bu güzel yarışını akamete uğratmak için açık bir şekilde Başbakanımızın önünü kesmek için yola koyuldular.
Burada Allah'ın bize lütfettiği çok güzel bir nimet var. Bir suyumuz var. Termal kaynağımız var. Bu kaynağımızı çok çeşitli şekillerde değerlendirmek mümkün. Turizm amaçlı, sağlık amaçlı, eğitim amaçlı, ileride inşallah seracılık gibi, tarımsal üretim gibi daha fazla insan gelecek. Bakın bazen işten güçten bahsediyoruz, istihdamdan bahsediyoruz. İstihdamın en büyük kaynağı hizmet sektörüdür. Bugün Türkiye'nin geneline de bir bakın. Toplam istihdamımızın yüzde yirmi beşi tarımda, yaklaşık söylüyorum, akılda kalsın diye yuvarlak rakam söylüyorum. Yaklaşık yüzde yirmi beşi tarımdadır toplam istihdamı. Yani yüz kişi çalışıyorsa yirmi beş kişisi tarımda çalışıyor.
yirmi kişisi sanayide çalışıyor. Geriye kalan elli beş kişi hizmet sektörlerinde çalışıyor. Ve işte Bingöl'de de istihdam meselesini çözmemizde tabii ki tarım çok önemli, tabii ki sanayi çok önemli ama yine en önemli olan hizmet sektörleri.